Ford anahtar pil değişimi. Şu şekilde şurada yukarı doğru bu hareketle anahtarımızı ayırıyoruz. Bu şekilde. Ardından bir bıçak yardımıyla şöyle ikiye ayırıyoruz. Zaten atıyor. Açtığımızda pilimiz burada. Buradan pilimizi, yeni pilimizi aldık. Eski pilimizi gene bir bıçak yardımıyla çıkardık. Ardından yeni pilimizi taktık. Bu şekilde pilimizi oturtturduk. Kapağı aynı şekilde taktık. Ardından kumandamızı bu şekilde aynı hizada gelecek şekilde oturtuyoruz.